Dede. Dedeciğim.
Bebi sen şimdi yemek mi yedin? Nasıl, ne yedin?
Dede. Dede.
Orada ne var? Ne yedin? Adını söyle.
Kakatı bağlısı.
Çikolata değil o. <laughs> Çikolata yemedin, onu biliyoruz. Ha? Ne yedin?
Merhaba. Makarna.
Makarna.
Elif.
Yanında, yanında ne yedin?
Top.
Yoğurt. Afiyet olsun.
Evet.
Evet. Sen ne yedin? Sen ne yedin? Hı? Bebeciğim, bu saçındakiler de mi yoğurt senin?
Evet.
Şu kıyafetine bir bakayım, dur.
Biz yaptık onu da.
Dur kıyafetine bir bakayım. Ha. Bacağına bir bakayım, bacağına. Bacağında da mı yoğurtla makarna senin var? Niye öyle?
Biz yaptık Evet.
Ha?
Evet.
Evet. Tamam, o kadar da fazla yapmayınız. Neden böyle oldu?
Öyle.
Öyle mi oldu?
Evet. Orada ne var?
Bir şey yok orada.
Ama V'ye var.
Ne var?
V'ye.
Ha, fare mi var? Hmm.
Ama çiçeği var.
Tamam. Oo, öyle mi?
Evet.
Tamam.
Bebe çok kötü yapıyor. Merhaba.
Güzelliğini yoğurda mı borçlusun?
<laughs> Evet. Anne.
Hı.
Anne.
Efendim.
Anne nedeni.
Neyi?
Anne.
Efendim.
Anne anne.
Anneciğim. Bak babanız gelecek. Sizi bu bahçe musluğuyla yıkasın. Bahçe hortumuyla yıkasın.
Tamam.
Yoksa böyle sizi eve sokamam. Siz ancak bahçe hortumuna, hortumuyla yıkanabilirsiniz. Tamam mı?
Tamam, şimdi yıkanalım bence.
Ha.
Yıkanalım mı bence?